Değerli milletvekillerimiz, siyasi partilerimizin kıymetli başkanları, temsilcileri, sivil toplum kuruluşlarımızın, meslek kuruluşlarımızın değerli temsilcileri, kıymetli basın mensuplarımız, ayrıca sahada beraber çalıştığımız değerli çalışma arkadaşlarımız, birlik başkanlarımız. Öncelikle ben e, bu toplantımıza iştirak ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyor. Hepinize hoş geldiniz diyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Bugün e, bu toplantıyı gerçekleştirmekteki amacımız, gayemiz e, özellikle D S İ yatırımları konusunda ki D S İ yatırımları arkadaşlar temelinde suyun kontrollü kullanılması, verimli kullanılması, özellikle bizim gibi tarım sektöründe çok güçlü vilayetlerde kişi başına düşen gelirin artırılması, verimliliğin artırılması, aynı zamanda orta vadede, uzun vadede yine içme suyuna yönelik kentsel alanlarımızın, kırsal alanlarımızın ihtiyacının karşılanması anlamında müthiş çalışmalar yapan, hizmetler yapılan bir alan. E, bu alanda elimizde de çok ciddi yatırımlar söz konusu. Ama bu yatırımlarla ilgili zaman zaman eğer bilgilendirme yapmazsak e, çeşitli kafa karışıklıkları veya dezenformasyonlar söz konusu olabiliyor. E, bugün bunu gidermek adına ve yine e, aynı zamanda sizlerin sahada bu alanda çalışan arkadaşlarımızın, e, ilgililerin e, önerilerini, desteklerini almak adına e, böyle bir toplantı düzenlenmesi söz konusu oldu. E, bu toplantının özellikle fikri de e, sayın milletvekillerimizden geldi. Onu da ben özellikle belirteyim. Bizler tabii işlerin içindeyiz, göbeğindeyiz. E, ama milletvekillerimiz burada oldukları bir dönemde mesailerinin bir kısmında e, kamuoyunu, toplumu ve e, özellikle yerel basını, yerel basın vasıtasıyla da vatandaşlarımızı yatırımlarla ilgili bilgilendirme isteği ortaya koydular. E, bugün de e, çok kıymetli bölge müdürümüz, e, yine D S İ çalışanlarımız, bürokratlarımız, çalışma arkadaşlarımızla birlikte bir bilgilendirme sunumu gerçekleştirilecek. E, burada bütün projelerimizle ilgili detaylı bilgileri alma şansınız olacak. Basın mensuplarımız için yine biraz özetlenmiş, kolaylaştırılmış bir basın bültenimiz, metnimiz de olacak. Onu da sizlere vereceğiz arkadaşlar. Ayrıca bu süreçte sorularınız, öğrenmek istediğiniz herhangi bir detay varsa veya katkılarınız varsa onları da dinleyeceğiz. Ben yapacağımız toplantının hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum arkadaşlar. Şimdi milletvekillerimiz de bir selamlama yapmak isteyeceklerdir. Sözü onlara bırakıyorum.
Kıymetli valim, değerli bürokratlarımız, değerli basın mensupları, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. İnşallah toplantımız güzel, hayırlılara vesile olur, güzel sonuçlar çıkarır. Ben bölge müdürümüze de teşekkür ediyorum. Bu davetimizi kırmadı. Adıyaman halkının, basın mensuplarının, buradaki bürokratlarımızın, idarecilerimizin çok çok merak ettiği sorular var. Tabii biz de bu sorunları zaman zaman sizlerle paylaşıyoruz, görüşüyoruz, konuşuyoruz. Biz istedik ki böyle bir toplantı yapalım ve direkt birinci ağızdan Bu soruların çözümlerini bulmaya çalışalım hep beraber. Evet, çok kıymetli topraklara sahibiz. İşte etrafımızda bir Urfa örneği var. Yani bir on beş yirmi yıl önce bizler de aynen onlar gibiydik ama şimdi onlar bizden çok çok öndeler. Niye biz de bir Urfa olmayalım, niye bir Antep olmayalım? İşte daha güzel yerlere niye gelmeyelim? Özellikle bir de üstüne bu depremi yaşadık maalesef. Maalesef derdimiz birdi, beş oldu. Ama inşallah hep beraber bu sorunların üstesinden geleceğiz. Ben toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Sağ olun.
Bu toplantımızın ben de Sayın Valimiz gibi hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Tabii e, sulama üzerine yapılan her çalışma kıymetli, ilimiz için çok daha kıymetli. E, bu toplantıyı yapmamızın bir nedeni, amaç, amaçlarımızdan bir tanesi şu andaki durumumuz nedir? E, ama daha da önemlisi bundan sonra nasıl hedeflerimiz var? E, bundan sonra nasıl, ne yapmaya çalışacağız? Bunu inşallah e, yetkili arkadaşlarımızdan derli toplu alma imkanımız olacak. E, memleket bizim memleketimiz. Hep beraber burada e, yaşıyoruz, yaşadık. İnşallah daha da ileriye taşımak için hep beraber gayret ortaya koyacağız. Burada çok ilgili e, gerçekten arkadaşlarımız da var. Ziraat Odası başkanlarımız var. E, zaman zaman da istişare ettiğimiz toplantının hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Tabii bu toplantının konseptini e, Sayın Vali ve Vekil arkadaşlarım zaten kabaca izah ettiler size. E, ben de şöyle kısa bir konuşma ek yapayım ekleyeyim. Yaklaşık bundan belki bir, bir buçuk ay önce bir e, genel müdürümüzü ziyaret ettik milletvekilimizle. Hatta bölge müdürümüz de oradaydı. Konularla ilgili sürekli takip edip bilgi alıyoruz fakat e, bilgi kirli olduğunun farkındayız. Sosyal medyada da bunları görüyoruz zaman zaman. Gerçekten kangren hale gelmiş bazı yatırımlar da var. Bunların da çok farkındayız. Bunları bazen izah etmekte e, zorlanıyoruz. Yaşanan şeyleri biraz da siz birebir e, burada birinci ağızdan, özellikle bölge müdürümüzle. Burada zaten demin Vali Bey de izah ettiği gibi sorusu olanlar çok rahat bir şekilde soracaklar. Sorudan ziyade yatırımlarla ilgili öneriniz varsa bunlar da biz alacağız. Biz de burada o notları alacağız. Uygulanabilirliği konusunda e, biz de o konuda aktif olarak e, yatırımlar gerçekleştirmek için çalışacağız.
Hı. Hı. Konuşacaksan konuşabilirsin. Tamam.
E, ana konsept bu.
Fazla uzun tutmayız.
Adıyaman'da yapılacak işler mevcut.
Tabii tabii, sunum yapacağız ve soru alacağız, o kadar. Bu da önemli değil.
Dediğim gibi e, sıkıntılı olan barajlarımız, sulama kanallarımızla ilgili son durum nedir?
Yani zaten evet.
Ne şekilde ilerleyeceğiz? Bu konuda bilgilendirme toplantısı olacak. Tekrar katılımınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Evet, şimdi sözü ben Sayın Bölge Müdürümüze sunum için bırakacağım. Sunum tamamlandıktan sonra Bölge Müdürümüzü de buraya yanımıza alacağız. Ee, sorularınız varsa onları cevaplamaya gayret edeceğiz sonra. Buyurun Sayın Bölge Müdürüm.
Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, değerli protokol, ilimizin S P K temsilcileri, kıymetli basın mensupları, hepinizi kurumum ve şahsım adına saygıyla selamlıyorum. Sayın Valim, müsaade ederseniz sunum.